Kimi pusetinde keyif yapıyor, kiminin ağzında emzik, büyükleriyle birlikte İstanbul'daki Lütfi Kırdar Kongre ve Fuar Merkezi'nde açılan Çocuk ve Bebek Fuarı'nı geziyorlar.
Her sene geliyoruz. Çok da memnunuz.
Merhaba, kiminle geldin buraya? Beğendin mi? Henüz ne olduğunu anlamıyor ama siz oğlunuzla birlikte fuardasınız ilk kez herhalde.
Evet, ilk defa. <laughs> Oğlum daha beş buçuk aylık. Ee, bu fuarı duyduk, hemen geldik.
Fuara en çok ilgi gösterenler anne adayları.
Bütün markaları tanıyorsun, bir de eşantiyon veriyorlar, deniyorum falan.
Fuarda çocuklar ve bebekler için akla gelebilecek her türlü ürün var. O ürünlerin en yenileri ise şarkı söyleyen giysiler. Ne çalıyor?
Çaklı çalıyor. Duyabiliyorum.
Peki bu tişörtü giyip de sokakta dolaşmak ister misin?
Vallahi isterim yani.
Mekanizma var. Burada kablo, tel hiçbir şey yok kesinlikle. Bu mekanizmanın e, sayesinde bu tişörtü çalıştırabiliyoruz.
Müzikli tişörtler çocuğun cinsiyetine ve yaşına göre farklı şekilde tasarlanmış. Kiminde çocuk, kiminde pop ve hip hop tarzı şarkılar var. Tişörtün üstündeki noktalara bastığınızda beş farklı şarkıyı dinleyebiliyorsunuz. Fiyatı otuz dört Y T L.
Şarkı ve tişört birleşince dokun çalsın, eğlence başlasın diyoruz.
Bunlar da müzik C D'leri ama bebeklere özel. Anne karnında bebeğiniz altı aylıkken doğduktan sonra da iki yaşına kadar eğer Beethoven'ı dinletirseniz çocuğunuzun beyni
Gelişiyor. Mozart'ın albümleri bu konuda çok etkili.
Firma on ila yirmi Y T L arasında sattığı C D'lere türkülerimizi de eklemiş. Fuarda çok ilgi gören ürünler arasında kameralı güvenlik sistemleri de var. Onlar da bakıcı terörüne karşı geliştirilmiş. Bu sistem sayesinde evde bakıcıya bıraktığınız bebeğinizi günün yirmi dört saati izlemeniz mümkün. Hem de nerede olursanız olun. Nasıl mı? Cep telefonundan çocuğunuzla rahatlıkla izleyebileceksiniz. Yapılması gereken nedir?
Tamamen kompakt bir cihazımız var. Bu görüntüleri bilgisayar üzerinde kaydetmeyi ve transfer internet üzerinden transfer etmeyi sağlayan bir cihaz. Size özel, mekana ve yere özel kamera tipleri, gizli kamera oluyor genelde bunlar.
Tek kameralı sistemin maliyeti K D V dahil bin dört yüz elli Y T L. Eğer kamera sayısını arttırmak isterseniz kamera başına iki yüz Y T L daha ödemeniz gerekiyor. Tabii bir de cep telefonunuzun internet uyumlu olması.
Cep telefonları üzerinden de örneğin yolda, arabada giderken evinize bağlanıp istediğiniz noktaları izleyebilmeniz.
Fuar dört gün sürecek. Giriş ücreti ise on Y T L.
Dede nasıl horluyor güzelim? Nasıl?